Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle doğum günü hazırlığı yapacağız ve çok heyecanlıyım. Neden? Çünkü yarın benim doğum günüm. <laughs> Teşekkür ederim doğum günü kutladığınız benim için. Şimdi doğum günü hazırlığımda arkadaşlar ilk önce oje süreceğim. Sonra kıyafetimi göstereceğim. Sonra içerideki annemlerin yaptığı pastayı göstereceğim ama daha yapmadılar. Daha başlamadılar. O yüzden 4 saatlik bir video olabilir. Yani ya da videoyu birleştirme yaparım, bilmiyorum. Şey yapacağım. Sıra. Şimdi oje süreceğim arkadaşlar tırnaklarıma. Şey yapacağım. Şey yapacağım ne ya? Ojelerim vardı. Ojelerimi çıkarıp geliyorum. Zaten çıkık da biraz. Kaç yıl oldu bilmiyorum ama söyleyeyim. Kaç yıl değil. Tam 4 hafta olmuştur. Oje sürelim. Bakın çıktı. Daha hatırlamıyorum ve ben şeyde olduğum için, odamda olduğum için, klimalı yerde olmadığım için çok terledim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, buradan oje seçeceğim. Elbiseme uygun seçeceğim. Elbisem beyaz, kırmızı süreceğim diyorum ama ben bu kırmızı sürmeyi beceremem. Şunu süreceğim. Bunu süreceğim herhalde ben. Evet, bunu süreceğim. Yok yok, bu değil. Balonlarımı ve pastama uygun bir tane mor renk süreceğim. Bunu süreceğim. Hepinize ne ya? Ay Allah'ım, bugün çok Allah'ım derken bugün çok kafam karışık çünkü yarın için çok heyecanlıyım. Yani arkadaşlarımı falan çağırmayacağım. Sadece kuzenlerimi çağıracağım. Bir de babaannemleri falan, anneannemi çağıracağım. Şimdi sürelim. Tripodum yanımda olmadığı için tripodumu koyamadım. Yani kaldırdı diyorum ya. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi çok heyecanlıyım. Oje sürmedim. Çok heyecanlıyım. Ama ben sağlak olduğum için <sighs> sol elimle bu sağımı süremedim. Süremiyorum. Baş parmağımdaki oje çıkık değil. Hemen çıkarıp geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkardım. Şu anda çıkık. Bakın. Evet arkadaşlar, daha demin annem seslendi. O yüzden durdurmak zorunda. Evet, şimdi ojemi sürüyorum. Ayağa kalkmam gerekiyor ilk önce. Yani beni görmeyeceksiniz. Zaten tırnağımı da görmeyeceksiniz. Ben hemen sürüp geliyorum. Arkadaşlar, ojelerim kurudu. Şimdi size elbisemi göstereceğim. Dün hazırlamıştım elbisemi. Çok heyecanlıydım çünkü yatağımda arkadaşlar. Bakın. Bu elbiseyi giyeceğim. Anneannem dikti, dantelli ve altında böyle burası boş. Burada şey yok. Yani burası böyle boş.
Her detayını göstermek istedim. Yanlışlıkla attım, düzgünce koyamadım. Şimdi arkadaşlar yarın doğum günümde, doğum günümde diyorum. Doğum günümden önce, daha kimseyi çağırmadan önce bir bakım göstereceğim size. Şu kremi süreceğim yüzüme. Sonra şu dudak, şeffaf dudak kremini süreceğim. Şeffaf gördüğünüz gibi. Bakın bu kadar. Hehe. Çok güzel de kokuyor, bunu süreceğim. O yüzden hazırlıyorum. Çünkü unutuyorum ne süreceğimi. Sonra bir tane parfüm süreceğim. O da bu. Bu Elsa'lı ve bunlar takım. Bir de şu takımı var. O da şu. Bir de şu takım var. Annem almış. Kameranın önüne koymuşum, pardon. <laughs> Evet. Yoruldum biraz. Bir de şu saati takacağım. Şu saati takacağım. Nereye gösteriyorum? Şu saat. Tövbe tövbe işte bir saat takacağım. Bir saat takacağım arkadaşlar. Kaç lira bu ya? Neyse. Bu saati takacağım, göstereyim hatta. Kaç lira olduğuna baktım. Ne yazıyor ki orada, kaç liraymış? Kaç lira biliyor musunuz arkadaşlar, bakın. Bu kadarmış. Çünkü biri getirmişti Almanya'dan. Açamıyorum. Açamadım. Şuradan alttan açılıyor normalde. Su geçirmez, bakın iyice yazıyor. 100 metre altı inebiliyorsun. Açamadım ama neyse. İşte bir saat arkadaşlar. Normal gördüğünüz bir saat. Bunu takacağım. Bunu da buraya koyalım. Aa, neden gösteriyorum ki? Şöyle bir şey. Dur bir saniye ya. Kameranın ışığı geliyor. Ha bakın şöyle bir şey. Bunu takacağım. Sonra saçımı annem şey yapacak. Topuz yapacak. Şu topuz tokayla yapacak. Ya da balık sırtı örecek, bilmiyorum. Erkekler bilmiyorsa da ne bileyim ben, şuradan şöyle başlıyor örmeye işte, anlattım size. Sonra ne var? Bir dakika. Bu kadar arkadaşlar ya, yani şey yaptım. Bunları gösterdim. Şimdi sıra balonlarda. Pastanın yapımı sadece 4 saat sürecek. Yani şu anda saati bilmiyorum çünkü saat bozuk. İçeri gidince söylerim size. Saat 12'de falan, 12 falan filandır. Ben birazdan uyumam gerekiyor. Neyse bugün de geç yatayım yani. Birazdan <laughs> uyumam gerekiyor.
Bugün de geç yatacağım artık. Şimdi gidiyoruz balonları göstermeye size. Balonları göstereceğim. Arkadaşlar saat 12 zannediyordum ve saat şu anda 10 falan, bilmiyorum şu anda saati, çok heyecanlıyım, okuyamam. Ve balonlarım. Buraya böyle işte pastam falan, börekler falan koyacağız. Çok heyecanlıyım balonlarım. Böyle mor, pembe ve simli. Şöyle göstereyim, simli. Hadi bakalım. Geçelim. Evet arkadaşlar, balonlarım ve şey ne göstermiştim? Saati gösterdim. Şimdi şeydeyim arkadaşlar, odamdayım. Salıncakta sallanıyorum. Ben dur yatacağım ben. Salıncağımda yatmayı çok severim. <laughs> Sallanıyorum. Çok heyecanlıyım. Neden bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ben bir 4 saatliğine 4 saat 1'e falan geliyor herhalde. 10 olduğuna göre 10. Tamam. 3 saat. İşte dur, bu 4 oluyor. Tamam. Tamam tam 2 saat, saat 2'de buluşacağız. Ama ben uyumuş olurum normalde. Bay bay. Yine de uyanık kalmaya çalışırım. Yani videoyu çekemezsem uyuyorumdur. Videoyu çekersem uyumuyorumdur. Bugün de geç yatarız. Hadi geçelim. Bay bay yani. Pastayı göstermek için bay bay. Arkadaşlar pastanın son hali bu. Çok güzel oldu bence. Beğendiyseniz like atın.